Selamlar, selamünaleyküm. Rapçileri ben bu adamın rapçi olduğunu düşünmüyorum ama şarkıları fena değil. <laughs> Bu rapçi mi lan? Joker var ya, en antipatik insanlardan biri. Hiç sevmiyorum hiç. Böyle Joker kendini şey görüyor böyle işte, old school, biz rapiz bilmem ne. Ama abi sen öyle diyerek kendini dinletemezsin. Şarkı yap, dinlet. Yok ona salla, yok buna. Kontra. Bir şey söyleyeyim mi? Islak Kum Kontra'nın mıydı ya? Islak Kum ne zaman dinlesem kardeşim aklıma geliyor ya. O yüzden ben ilk üçte yer alır diyorum ya. Norm Ender'i eskiden çok seviyordum. Yani eski Norm Ender olsa bir numaraydı ama artık ben Norm Ender'in tatlı su balığı olduğunu düşünüyorum. Kötü. Mero o Ses Türkiye Rap'te bana çok sempatik, çok karizma geliyordu ama sonra işte ne bileyim sonra düştü ya şeyi, karizması düştü. Ha bir de Mero Almanya'da şey yapıyor böyle, nasıl diyeyim, böyle hakikaten rap yapıyor. Buraya geliyor hemen arabesk ağlamalı. Yani bak Lvbel C5 ben hemen bir numaraya koyarım abi. Globalde dinleniyor adam ve şarkıları dinleniyor abi. Ben de seviyorum. Ya Ceza'yı eskiden çok severdim de. Sonra ben düşüş yani Ceza ne bileyim. Ya bu şöyle bir meslekte, herhangi bir meslekte insanlar yaşlandığı zaman çoğu, hepsi değil de bazıları hariç çoğu abi çaptan düşüyorsunuz ve çaptan düşünce mırın kırın etmeye başlıyorsunuz. Bunu yapmayın abi. Bir işe ya devam edin ya da bırakın, tamam mı? Yani anlatabildim mi? Hani o işi yapıyorsan yap abi, şarkı yap ama ona salla buna salla o olmuyor abi. Uzi, ya Uzi'yi ben seviyordum da geçen işte Ebo'lara mebolara salak salak salladığı için ben artık sevmiyorum ya. Oo, No 1. No 1 bir numara olabilirdi biliyor musunuz? Olsun. Lvbel C5 ile No 1'i şey yapabildim. Üst sıralara koyabildim. Uzun zamandır ilk defa böyle sıralama yaparken ilk ikiyi böyle tam istediğim gibi yapabildim. Genelde böyle şey oluyor ya, hani sona şu gelsin bu gelsin derken kötü oluyor ya böyle sıralamalarda, sonradan kimin geleceğini bilmiyorsun ya. Bu iyi.